Gidersen yıkılır bu kent, kuşlar da gider. Bir nehir gibi susarım yüzünün deltasında. Yanlış adresteydik, kimsesizlik belki. Sarışın bir şaşkınlık olurdu bütün ışıklar. Biz mi yalnızdık, durmadan yağmur yağardı. Üşür müydük nar çiçekleri ürperirken? Gidersen kim su var besleyenleri? Kuşlar nereye sığınır akşam olunca? Sessizliği dinliyorum şimdi soluğunu. Sustuğun yerde bir şeyler kırılıyor. Bekleyiş diyorum caddelere dalıp diyorsun. Adını yazıyorum bütün otobüs duraklarına, öpüştüğümüz her yer adınla anılıyor. Bir de seni ekliyorum susuşlarıma, selamsız, saygısız yürüyen sokakları. Belki, belki bizimle ışıklanır bütün varışlar, geriye mapushaneler kalır paslı soğuklar, adını bilmediğimiz dostlar kalır yalnız. Yüreğimize alır sonları, sıtırız. Gardiyan olamayız kendi ömrümüze her akşam. Gidersen kar yağar avuçlarıma, bir ceylan sessizliği olur burada aşklar. Piyakalı ışıklar yanıyor reklam panolarında, durmadan çoğalıyor fail meçhul cinayetler ve ölü kuşlar satılıyor bütün çiçekçilerde menekşeler, nergisler yerine kuş ödüleri bir su sesi, bir tesleyen kokusu şimdi uzak yangınları satıyor genç ölülere artık Bulvar kahvelerinde arabesk bir duman, Sis ve intihar çöküyor bütün birahanelere. Bu kentin künyesi bellidir artık. Ve susuşum, isyan olur milyon kere hiç bilmez miyim? Sokul yanıma sen, ellerin sıcak kalsın. Devriyeler basıyor karartılmış ellerin yine gidersen kılığı kent kuşlar da ölür. Gidersen yıkılı bu kent, kuşlar da ölür. Bir tufan olur sustuğun her yerde. Bir tufan olur sustuğun her yerde. Dar hasretin bana bu geceleri acıtır derinden can yarası gibi sol yanım sızlar sen diye ağlar kanıyor derinde can yarası.